Rüyada ölmüş insandan birşey almak iş hayatında kendi işini kuracağına, elinin bolluğa ve berekete kavuşacağına, sıkıntılı geçen ve çok büyük zararlara sebep olan bir dönemin kapanacağına ve hayırlı bir işe girileceğine, yardımcı tuttuğu bir işte çok rahat edeceğine, ekmeğinin çoğalacağına, aile bireylerinden biri için önemli bir konuda destek olunacağına rivayet etmektedir. Rüyanın geniş tabiri. Rüyada ölmüş insandan birşey almak sürpriz gelişmeler yaşayacağına, keyifli ve eğlenceli günler geçireceğine, aynı zamanda da özel hayatında sürpriz gelişmelerin olacağına, maddi anlamda mücadelelerinin karşılığını alacağına, hanesinden bolluk ve bereketin eksik olmayacağına, iş hayatında kendi işini kuracağına, çok büyük kazançlar elde ettikten sonra uzun zamandan beri birlikte olduğu kişiyle evlenerek bir bebek sahibi olacağına rivayet etmektedir. Rüya yorumları kitabına göre sorunlarının çözülmesi ve borçlarının ödenmesi için bir kişiden yardım alınacağına, ikilem yaşadığı bir arkadaşı ile orta yolu bulmak ve uzlaşmayı sağlamak için gayret göstereceğine, elinin bolluğa ve berekete kavuşacağına, evsizlerin eve ekmeksizlerin ekmeğe kavuşacağına, ortalık kurulacak olan bir çalışma sayesinde iş dünyasında adın daha da parlayacağına ve bu sayede hem işlerin artacağına hem de yeni iş kollarına girileceğine, maddi ve manevi olarak rahat edileceğine işaret etmektedir. Rüyada ölmüş insandan birşey almak çok başarılı işler gerçekleştireceğine, sevgi ve barış ortamının kurulacağına, yükünün azalacağına ve böylelikle içine düştüğü maddi sıkıntının da sonunun geleceğine, elindekilerin tadını doyasıya çıkaracağına, sıkıntılı geçen ve çok büyük zararlara sebep olan bir dönemin kapanacağına ve hayırlı bir işe girileceğine, şansın yüze güleceğine işaret ettiği söylenir. Rüya yorumları lügatına göre kalp kırmayacağına, umutlarının kendisine hayır getireceğine, kararını verdiği bir işte çok büyük bir mutluluk yaşayacağına, hayattan alınan zevkin daha da artacağına, yardımcı tuttuğu bir işte çok rahat edeceğine, yaptığı işlerin çok iyi kazançlar getireceğine yorulur. Rüyada ölmüş insandan birşey almak atılan her adımda hayırlı yollara girileceğine, her istediği şeyin gerçekleşeceğine, sorunlarının kısa bir süre içinde çözüme kavuşacağına, konforunun ve lüksünün sürüp gideceğine, ekmeğinin çoğalacağına, alacağı sevinçli bir haberi yakınlarıyla paylaşacağına alamettir. Yorumcuya göre aile bireylerinden biri için önemli bir konuda destek olunacağına, işlerinin her geçen gün daha büyük kazanç sağlayacağına, rakiplerini ortaya koyacağı başarılı projeler sayesinde yenilgiye uğratacağına, ileride iş hayatında çok büyük avantaj sağlayacağına, mesleğinde yabancılarla el sıkışacak ve anlaşmalar yapacak duruma geleceğine, güzel bir hayatı olacağına yorulur.